Aman, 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 aman.
Bak bakalım şuna ne istiyorsun.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Bir güzellik yapsana, gece benle kalsana. Kitabına uydur gel, uysa da uymasa da.
Deli misin, manyak mısın ya? Ne yatması? Abi bak şuna ya.
Deli misin birader? Derdin ne? Bana söyle.
Aha şuramdan öp beni, aha buramdan, aha şuramdan sev beni, aha buramdan. Aha, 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 aha.
Kardeşim rahatsız mısın? Nesin?
Pardon, seni rahatsız etmek istememiştim.
Tamam. Geç şuraya bir yere otur.
Abi tek oynamak istemiyorum. Gel birlikte oynayalım.
Konuşmasan, taş olsan, yine de oynar mısın benimle?
Tabii abi oynarım.
Benimle oynama, söyledim sana şansını zorlama.
Gel abi gel oynayalım.
Oturduktan
Gel buraya. Gol geliyor gol.
Atma, atma, atma.
Tamam abi atma. Gol geliyor gol.
İstiyorsan vur vur vur, gel şu kalbime vur vur vur.
Ben sana dedim sen dinlemedin, oyunlara geldin o. Ananı ye ye, ananı ye. Ben sana dedim sen dinlemedin, oyunlara geldin o. Ananı.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Deli misin birader? Derdin ne? Bana söyle.
Başla.
Hemen başladım. Ben başladım dediğimde.
Müzik nerede?
Müzik nerede değil, ses yok bir kere. Ses geldi mi sana?
Bir dakika, sen niye gidip yanına oturdun?
Niye gittin oturdun sen oraya?
Nereye
Sen şu koltuğa oturacaksın.
Başla. Niye ayağa kalkıyorsun?
Ne yapacağım, buraya nasıl geçeyim ya?
Hayır. Evet, yaşasın.
Çok ettin lan.